The Angel by Paul Gustavson. Bu adamın da soyadı her seferinde değişiyormuş gibi geliyor. Evet, The Angel bir şeyler anlatıyor. A cold death-like wind blows through a hidden cabin where several men hold a girl captive. Suddenly a shadow appears, growing larger and larger. The shadow of an angel. Of an angel. Bizim The Angel değil de bir angel yani meleklerden bir tanesi. Cennette demek ki Angel'ın kopyalarından varmış bir sürü. Bu The Angel değil mi lan? Ben bu The Angel diye düşündüm ama şimdi şöyle düşününce bunu saçından dolayı The Angel demişim falan. Bunların hepsi yani bir şekilde benziyorlar yani şeye, The Angel'a. Burada benim bir şey dikkatimi çekti. Neydi? Ha. A cold death-like wind blows through. Hani bu Angel gelesiye cam açık oluyordu ve soğuk hava üflüyor oluyordu mekanda. Bunu uzun zamandır duymadık diyecektim. Bu şimdi bizim Angel'dan bahsediyorlarsa neden an Angel dediler? Bir de neden uzun zamandır esmeyen rüzgarı estirdiler Angel geldi diye falan. Sanki başka bir Angel'dan bahsediyorlarmış gibi bir şeye kapıldım burada ama büyük ihtimal değil. Bakalım, devam edelim ama aynen öyle zaten. Farklı bir Angel değil, bizim Angel. One of the men shrinks back in cold horror. It's him, he's here, the angel. The angel, but how did he find out where we were? Come on, we gotta get him before he gets us. Drawing their guns, the men rush out of the cabin in search of the mysterious angel, leaving one man to look after the girl. At the same time, a familiar figure enters the cabin from one of the upper windows. It's the angel falan oldu. Yine yazdık kilodunun sınırlarını görüyoruz. Normal hali dışında 824. Like a streak he drops on the thug guarding the girl. Jesus, adam omuzlarına çıkmış. Instinctively the thug opens fire. The thug serseri bam falan böyle bir the thug eleman. Bence eleman. Pat sağ vurdun eleman pert falan böyle. Oradaki eleman gibi bir eleman bence. Kendimi yukarı çıkarayım az buçuk. Ha. Attracting the man who had left the cabin in search of the angel. He's in here, get him. A raging bedlam breaks out as the men spring upon the angel. Fighting like a tiger, the angel tosses the thugs about the cabin, but is felled from behind by a crushing blow from the butt end of a gun. Butt, kıç demek. Silahın kıçı da demek ki bizim silah tuttuğumuz taraf falan oluyor. Orayla vuruyor. Evet, oray, bir dakika, orası mı oluyor? Butt end. Yoksa şu tetik tarafı mı oluyor?
Bence o şey silah tuttuğumuz yer oluyor. Wow, I'd hate to tangle with that guy alone. <laughs> Okay, tie his hands so he won't get loose again. O The Angel süper kahraman, o bir yolunu bulur. 8:25. The Angel'ın suratı da dediydik bu şeye benziyor. V for Vendetta'yı oynayan Mr. Anderson, welcome to Matrix falan o adama benziyor. Hugo Weaving miydi adamın adı? Hafif onu andıran bir şeylik var o gözler, o kaşların o çizgileri, kaşların olduğu yerdeki falan bir şeyler var. Here's a present for you, sister. He came to rescue you. Yeah. Ho, ho, ho. <laughs> Köpek taklidi mi yapıyor lan burada? You killed him. No, just clunked him on the head. He'll come to soon. Hey Frank, start a fire and let's play a little stud. So I got the angel pretty good. Şarkı mı söylemeye başladı? Yok. So I got the angel pretty good falan diyor. Okay. Burayı tam anlayamadım. Yalnız fark ettiniz mi bilmiyorum. Herkese karakteristik bir surat çiziyorlar öyle ya da böyle. Güzel bence bu. Hani ben olsam böyle elimde bir 10 tip falan olurdu. Paso onları çizerdim. Farklı farklı karakterlerde gibi geliyor. Belki öyle de yapıyor olabilirler bilmiyorum ama hani ben şu suratı daha önceden gördüm hatırlamıyorum. A short time later, the angel recovers from the blow on the head. He is coming to. Are you hurt badly? No, but I think I have a knot on my head as large as a coconut. There's something funny about this kidnapping of you. Kidnapping of you. Ping'i başka bir kelimeymiş gibi okudum bir anda. The papers have been full of your father's losing all his money except that he invested in the Meltmore Steel Company. It just doesn't make sense. I know, and that will do anything these men say. These men? No, they're not the ones. Someone else is behind this and for a reason other than just getting the ransom money. At that moment, a car drives up to the cabin and a well-dressed, dignified figure enters the cabin. Zaten biri buna sister falan, lan bunun ailesinden bir abisi ya da şeyi tamam. Neden sister dediğini konuşacaktım, onu unuttum. Bakın şurada. Ya abisi ya kardeşi bir şeyleri yani. Ya da babasının kendisi IQ. Who knows? 8:26. Hello boss, anything happened yet? Yes, everything is set. The girl's father will deliver $250,000 tomorrow morning. Dollars çoğul olması lazım. 250 grand? Wow. Güzel bir gerçek İngilizce şey var. 250 Thousand dollars dedik. O da 250 grand. Wow oldu. Yani 1000 eşittir 1000 dolar eşittir 1 grand ediyor. İşte 250 grand de 250 bin dolar ediyor. Bu grand 1000 demek falan. Güzel gerçek İngilizce. You know, I don't get you. You got millions and yet you kidnapped the dame to get a measly 250 grand. That's our cut for doing the job. It isn't the money. You can't have all of it. Jesus. What? Yes, it will be all yours. There is something else I want. The controlling stock in the Meltmore Steel Company, Rogers, the girl's father, will have to liquidate his stock to raise this money, and I hold an option on it. You see, a mere $250,000 worth of stock will put me in control of the company. Something you wouldn't understand. Adam tam nokta atışı yapıyor. Preciseness, precision. Adam precision istiyor. Hani 255 bin dolar alayım da 5 bin dolarla da gideyim kafama göre takılayım falan değil. Direkt tam ne gerekiyorsa onu istiyor. Akıllı bir adam. Yeah, all I know is we're gonna get 250 grand. Here's a map where you will find the money. Come here and I'll explain it to you. Aa, bence bunları alamayacak bu adam. Kendinden başka kimseye yardım etmeyecek. Yani poor dad. So that's it, eh? Pretty clever. We'll get your father out of this. Just sit tight. I've an idea. Quietly, the angel moves toward the fireplace. KYK'm bitmiş. Üzgünüm onun için bayağı. Onun için şu kitabı şu an okumak iyi geliyor yani. Unutturuyor bana KYK'mın bittiğini. Hey, where do you think you're going? Mind if I sit next to the fire? It's cold over there. What? Yeah, okay. Now don't bother me. I'm busy now. Where were we? As the angel moves in front of the fireplace, he pushes his hands into the fire. This will be no fun, but I'll have to get my hands free somehow. Oh, his hands! I can't look. The rope must be burning. My hands are loosening. Steeling himself against the intense pain, the angel keeps his hands in the fire until the ropes part. Jesus Christ. With his hands free, the angel moves back to untie the girl. Onu untie'la sen, untie'lama sen. Yatacak önce uşakları döv. Haksız mıyım? Haksız mıyım? Get set to leave as soon as I get my hands on that gun. Please be careful. The angel creeps up behind the man, busily looking at the map.
What the? He's loose. Guns roar as the angel leaps. Oh, oh. But the angel is upon them before a bullet is able to touch him. I'll have to make the best of this now. You asked, boy, you asked for it, boys. Dövüyor herkese. Get him. This'll take care of him. Sandalyeyle geliyor. Sorry to disappoint you, but... Oradan buraya geçmediydik. Burası bitti. 8:29. Get to the car and wait there. As the girl moves toward the door, she sees one of the thugs creep up behind the angel. Haksızmışım. Kızın çözülmesi iyi olmuş. Abdullah hep haksızsın. Hep haksızsın Abdullah. Yiu. Bir şey mi etmiş? Şu kızın elleri mi yoksa the girl diyor. Hanımız o kız diyeceğim. Kadın demekle falan uğraşmayacağım. Kızın elleri mi o? Evet, elleri çünkü kolu şurada. Adamın saçları gibi falan. Böyle bayağı iğrenç bir görüntü var lan orada. Kızın eli mi adamın kafasındaki bir parça mı belli değil falan. With one push, the thug sends the girl sprawling across the room. Oradan aşağı. Why you need a lesson in manners. The angel's eyes turn cold and like a striking thunderbolt, he tears into the thug that struck the girl. 8:30. Kız baygın. Get up, I'm not through with you yet. Looks like he can't. Now to tie them up. Sit down there until I've finished. You need a rest. Right. After tying the thugs up and placing them in the car. All set. You'll be home in no time now. Now that it's all over, I feel kind of faint. Yorgun, baygın. Well, of all things, hey, don't go and pass out on me now. I've enough trouble as it is. Boy, if that isn't like a woman. That's what he thinks. <laughs> Of, çok saçma bir şey olmuş. Şurayı da okuyayım, konuşalım. Another episode of The Angel will appear in the next issue. Kadın işte ben kız, the girl deyip duruyoruz. Kız yani. Kız işte böyle şey olmuş. Çok yorgun deyip sızmış gibi bir şey oluyor herhalde. Of, seni taşımak mı zorundayım şimdi falan diye Angel kızı alıyor. Ama kız da arkadan gülümse diye öyle düşünüyorum şu an. Çok yorgun oldum. Kadın olduğum için çok böyle naz yaptırdığımı falan düşünüyorum. Ben şu an uyanık değilim. Sadece Angel'ın beni taşımasının tadını çıkarıyor falan yapıyor böyle. Jesus fucking Christ. Seriously, Jesus fucking hell yani. Masked Raider, görüşürüz.